Arkadaşlar bugün sizlerle FIFA oynuyoruz. Hemen teke tek mi yapsak karşı atak mı? Karşı atağa bir girelim. Teke teke mi girsek ya? Teke tek. Zaten teke tek değilmişiz. Hazıra vererek Manchester United. Oo, bu bot. Ama güçlü de olabilir.
Değerli futbol severler, hepinize merhaba.
Güzel oynuyordu.
Öncelikle bu akşamki hava şartları futbol adına son derece ideal ve bu mücadele için hepimiz sabırsızlanıyoruz.
Kötü kadro yapmış olabilir.
Hep birlikte güzel bir maç izleyeceğimizi düşünüyoruz.
Oo, güzel.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk, değerli dostum Ertem Şener de yorumlarıyla aramızda olacak.
Bence güzel hata.
Bu maçta rekabetin ve pozitif futbolun ön planda olmasını diliyoruz. Real Madrid, Manchester United'la karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Bu maçı takip eden tüm futbol severler adına tempolu, bol pozisyonlu ve çekişmeli bir maç olmasını diliyorum.
Ya yine mi ya? Ya yine şey internet.
Keyifli seyirler.
Zlatan İbrahimovic sabırlı biçimde pas.
Ya internet internet.
İşte önemli bir kontratak fırsatı. Ve ceza sahasında müdahaleyle topu kazanıyor.
Dank tamam. Dank dank uf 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 uf. Uf çok iyi çalım, çok iyi çalım.
Hücum bölgesinde topla ilerleme şansı yakaladı. Top şimdi eşitliği bozabilir.
Vur.
Kaleci topa geçit vermiyor ama tehlike sürecek. Kaleci harika bir kurtarışın ardından topu kontrol etmeyi başarıyor.
Suzuki. Uf uf.
Önce müthiş bir kurtarışa imza attı, sonra da topu tutarak tehlikeyi tamamen sonlandırdı.
Pası tamam. Ama
Yerinde müdahale.
yok. Yok. Tamam.
Real Madrid rakip yarı sahada çoğalıyor.
Oğlum bu çalımı kimse geçemiyor.
Ve topu tehlikeli bölgeden uzaklaştırıyor.
What? What?
Mbangula.
Yok Mbappé. Mbappe.
İbrahimovic topu ağlara gönderebilecek mi?
Eyvah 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 eyvah.
Ceza sahasında müdahalesi başarılı.
Rastgele attık yani. Of oha Marcus. Marcus Thuram da olsa tam olacak.
Zlatan İbrahimovic.
Yani Osman.
Khéphren Thuram.
Oğlum Osman niye sattık ben ya?
Kalecinin tam üzerine geliyor.
Thuram'ın yanında kalsaydık.
Alexis McAllister. Patrick Vieira. Almada ani bir atak fırsatı.
Değil ne offside ya?
Hala vurabilir.
Gol! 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 Dribbling, dribbling, gol, gol, dribbling, gol, dribbling, gol, gol, dribbling, gol,
Şu ana kadar oyuna hükmettiler ve en sonunda perdeyi açtılar.
Evet, golün tekrarı ekranlarınıza geliyor.
dribbling.
Topu aldıktan sonra tek başına çok uzun bir mesafe kat etti. Savunmayı çaresiz bıraktı ve ardından son vuruşla yaptı.
İlk devre oldu arkadaşlar.
Harika bir gol.
Ve hakem ilk yarı Yarıdaki son düdüğünü çalıyor. İkinci kırk beş dakikanın başlama düdüğü geldi. Bakalım bir gol farklı geride olan Manchester United ne yapacak?
Pas. Ne yapacak? Gol atabilecek.
Takım arkadaşları pas için boşa çıktı.
Of of, Maradona'nın.
Bir anda karşı atağa çıkıyorlar.
Eyvah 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 ya.
Kısa bir süre içinde skora denge geliyor.
Dur ben de iki dakikaya yükselteyim.
Şimdi golü bir kez daha izleyelim. Açıkçası yakından çok kolay bir gol gibi gözükebilir.
Ha, sen buradan geldin.
Hı.
Ama aslında bunu da tamamen o noktada bulunmasına borçlu.
Tamam tamam. Ha, tamam. Hayır, bunu bilemiyorum.
Skorda denge var. bir bir.
Şöyle. Ya.
Zlatan İbrahimovic.
Hı, tuttuk. Tamam arkadaşlar, sıkıntı yok. Şöyle Turam.
Marcus Thuram topu kontrol ediyor. Patrick Vieira topu yüksekten gönderiyor. Şimdi takımını öne geçirebilir. Ve bu topu kurtarıyor.
Aa, oğlum çok güçlü. Dribbling.
Etrafında top opsiyonları var.
Oha oha oha.
Şut kesildi ve rakip takım topun kontrolünü sağladı.
Yavaş ol hayvan. Ya Günter, senin bu yarı sahada ne işin var Günter? Bak Günter'in yüzünden yiyeceğiz bak. Tam yemedik.
Ve top uzaklaştırılıyor.
Sıkıntı yok. Yok. Nice. Tamam, verdik dribbling'i. Dribbling verdik Thuram'a.
Ve maçın normal süresinin bitmesine son yirmi dakika.
Thuram alma da. Ya oha ama. Ya hiç bu kadar benim kaldı ya. Bir kes sesini Allah Allah ya.
Zlatan İbrahimovic. Hakemin kararı faul. Manchester United serbest vuruş kullanacak. Çok kritik bir müdahaleyle bu pası kesti.
Alma da tamam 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 tamam.
Karşılaşmanın son dakikalarına girilirken Real Madrid tribünlerinin sesi giderek yükseliyor.
Tamam. <coughs>
Bir anda uygun pozisyon yakaladı.
Tabii ki de gol.
Tehlike geçmiş değil.
Gol.
Ve top ağlara gidiyor. Maçın son anlarında öne geçiyorlar.
Alma da.
Müthiş bir sevinç var.
Ne biçim sevinç, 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 sevinç.
İşte golün tekrarı. Aslında savunmanın ciddi bir baskısı vardı ama o bu baskıyla baş ederek güzel bir vuruş yapmayı başardı.
Şöyle bir vurdun doksan. Atamamışsın doksana kanka.
Çok kritik bir dakikada gol atarak öne geçiyorlar.
Güzel.
Xavi Simons.
Onlar geçemez. Geçebilir bu arada.
Bir gol geride olan Manchester United son anlarda gol arayışında.
Tax geldik. Dribling'se. Oha Marco.
Real Madrid bu topu kaptırdı.
Oğlum Meclis al onu.
Uygun durumda birkaç takım arkadaşı bulunuyor.
Al. Heh, aferin.
Hakem düdüğünü çalıyor.
Ne diyor oğlum?
Serbest vuruş Manchester United'ın.
Ben adam vururum. Barajı yürüt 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 yürüt. Ee,
Ve maçın son düdüğü geliyor.
ve kazandık arkadaşlar.
Real Madrid bugün sahadan galip ayrılıyor.
Gerçekten çok güzel bir maç izledik.
Destekleriniz bayağı bir azaldı.
Son dakikalarda gelen golle kazanmış olabilirler.
Yani küçük bir şey.
Ancak bence kazanmayı hak eden taraf zaten onlardı.
Yani abone olun ve beğenin. Beğenmeyenlerin de Allah razı olsun. Bay bay arkadaşlar. Destekleyin ve abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.